Birlikte daha adil bir dünya mümkün derken, bildiğiniz gibi Afrika kıtası yıllar yılı sömürülmüştür. Şu anda Angola'dayız. Angola 400 yılı aşkın maalesef Portekiz tarafından sömürülmüş olan bir ülke konumundadır. Tabii Angola'nın dışında Afrika'nın ülkelerinin birçoğunun yeraltı kaynakları, yerüstü hepsi maalesef Batı tarafından sömürülmüştür. Tabii adaletsiz bir yaklaşımın çok açık net ortaya koyduğu neticedir. Bunların en önemlisi Fransa'dır. Fransa Afrika'yı adeta bir sömürge kıtası olarak kullanmıştır. Buralarda nice insanlar öldürülmüştür. Yüz binlerce insan buralarda öldürülmüştür. Başta Cezayir olmak üzere, Ruanda olmak üzere bu insanlar öldürülürken kimsenin ses çıktı mı? Zalim bir yapı, adil olmayan bir yapı ve bu adil olmayan yapı maalesef zulmünü devam ettirmiştir. Bunları ben bu kitabımda dile getiriyorum. Çünkü adil bir dünya talebimiz var. Adil bir dünya için de el ele vermemiz lazım. Korkmamak gerekiyor. Eğer korkarsak, korktukça bu zulüm tüm Afrika'yı kuşatacaktır. Ve bununla birlikte ayağa kalkmak gerekiyor. Bununla birlikte haklarımıza sahip çıkmamız gerekiyor. Adil bir yapıya sahip çıkmamız gerekiyor. Ve bunun için de bunu kaleme aldım. Bunun için konuştum. Bunun için anlattım. Ve şu anda da işte hala bakın Libya'da olanları görüyorsunuz. Bunun yanında yine aynı şekilde Somali'de olanları görüyorsunuz. Zulüm hala devam ediyor. Bitmiş değil. Yani sahra altı, sahra üstü her yerde zulüm. Tabii savunma sanayi noktasında 3 ay önce Türkiye'ye yaptıkları ziyarette de özellikle İHA ve SİHA'larla alakalı talepleri bizlere olmuştu. Ve bu konuları görüşelim, derinleştirelim demiştik. Daha sonra yine aynı şekilde zırhlı taşıyıcılarla ilgili olarak bugün de yine bazı görüşmeler yaptık. Tabii bu konuda Türkiye'nin malum son 19 yılda özellikle savunma sanayinde attığı adımlar gerçekten kendilerinin de dikkatini çekiyor ve bu konularda da savunma bakanlarımız birbirleriyle görüşmek suretiyle ne gibi ürünlerin alım satımı yapılabilir, bunları da görüşmek suretiyle bu adımları da atacağız ve biz bu konularda biliyorsunuz tutucu değiliz ve her türlü desteği de vermeye hazır olduğumuzu söyledik. Savunma bakanlarımız birbirleriyle görüşmeleri yapacaklar. Ona göre de adımları atacağız. Sayın Başkan zaten yani yapabileceklerimizi bu noktada söyledi ki bugün yapılan 7 tane anlaşma bunun zaten ilk adımlarıdır. Ve bu anlaşmayla birlikte de yapmamız gerekenlerin imzalarını attık. Ve bu konuda özellikle gerek eğitim alanında işbirliği anlaşması ki üniversiteler noktasında bazı adımları şu anda atıyoruz. Bir diğeri tarım alanında işbirliği anlaşması. Bu konuyla ilgili olarak tabii Angola'nın arazi noktasında çok büyük bir arazi imkanına sahipler ve bu arazilerin işlenmesi hususunda müşterek yapabileceğimiz birçok şeyler var. Gümrük konularıyla karşılıklı idari yardım anlaşmasını yapma imkanımız var. Bir diğeri tabii sanayi konularında her türlü birikimimizi biz Angola ile paylaşmaya hazırız. Burada da bir sıkıntı söz konusu değil. Tabii bir de Ortak Ekonomi ve Ticaret Komisyonu JETCO kurulmasına ilişkin deklarasyon. Bu konuda Ticaret Bakanlarımız süratle adımı atmaları halinde bunu da bitirmiş olacağız. Turizm alanında ise Türkiye turizm noktasında destinasyonlarıyla çok çok güçlü bir ülke. Ama aynı şekilde tabii Angola'nın da turizmde çok ciddi destinasyonları var. İnanıyorum ki bu Türk Hava Yolları'nın uçuşlarıyla birlikte Türk halkından da buraları ziyaret edecekler olacaktır. Bir diğeri de zaten TRT ile Angola Devlet Radyosu arasındaki işbirliği protokolü. Bu konuda adım atacağız. Ama hepsinden ötede savunma sanayi ile ilgili atacağımız adımlardır. Ve savunma sanayine yönelik atacağımız adımlarla birlikte de özellikle bizler otomotiv sektöründe, zırhlı taşıyıcılarda neler yapabiliriz? Bunları da görüşme adımları da atma fırsatını bulacağız. Ve şu an itibariyle Angola'nın bölgesindeki uluslararası sorunların adilane ve barışçıl şekilde çözülmesine yönelik yapıcı rolü bu sayede daha da güçleniyor. Türkiye'nin Afrika kıtasındaki faaliyetleri ise tüm şeffaflığıyla herkes tarafından biliniyor. Malum kıta genelinde mevcut 43 büyükelçiliğimiz üzerinden tüm Afrika ülkeleriyle ilişkilerimizi karşılıklı saygı, dayanışma ve kazan kazan ilkeleri temelinde geliştiriyoruz. Ve bu konuda stratejik ortağı olduğumuz Afrika Birliği ile işbirliğimizi orta ve uzun vadeli bir bakış açısıyla tüm kıtada barış, istikrar ve refahın artmasına katkıda bulunacak şekilde derinleştiriyoruz. Bu kapsamda önce 21-22 Ekim'de 3. Türkiye Afrika Ekonomi ve İş Forumu'nu gerçekleştireceğiz.